Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere matematik konumuz çarpanlar ve katlar anlatacağım. Yazalım hemen çarpanlar. Biri biliyorsunuz ki sekizinci sınıf birinci ünitenin bu konu. Ve katlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak çarpan nedir arkadaşlar? Çarpan bir doğal sayıya kalansız bölünebilen bir doğal sayıya sayıya kalansız bölünebilen bölünebilen ve o doğal sayının ve o doğal sayının ve doğal o doğal sayının doğal sayı çarpanları kadar doğal sayı çarpanlarına ya da bölenlerine denir. Hemen bir tane örnek verelim arkadaşlar buna. Örnek bir. Mesela yirmi, yirmi dört sayısını çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı, beş yok, altı yok ve bitti. Bakın görüyorsun kaç tane? iki, dört, altı ve sekiz. Demek ki bunun sekiz tane çarpanı varmış arkadaşlar. Yani katı. Evet arkadaşlar, şimdi başka örnekler verelim. Mesela altmış diyelim arkadaşlar. altmışı arayalım. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Bitti arkadaşlar. Bunun kaç tane almış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane asal çarpanı varmış arkadaşlar. Hemen arkadaşlar tahtamızı biz güzelce silip öbür başlıklara geçelim arkadaşlar. Öbür başlıklarda bir not yazalım önce. Öbür başlığa gelmeden arkadaşlar. Not bir. Bir tüm sayıların en küçük bir sayısı tüm sayıların en küçük asal çarpanıdır. Her küçük doğal sayı her küçük doğal sayı Her küçük doğal sayı kendisinden büyük olan çarpana kendisinden büyük olan çarpana eşittir. Hemen bunun da örneğini verelim arkadaşlar. Bunun örneğinde mesela A ve B sayısı birer asal sayıdır. Mesela A eşittir işte A eşittir beş bölü on, B eşittir iki bölü beş. Mesela şimdi burada elliyi beşe böleceğiz arkadaşlar. on olacak. Sonrasında elliyi ona ve onu elliyi ona ve elliyi beşe böleceğiz. on ve beş çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu on ve beş de on artı beşten on beş. on beşten bu da son iki kalan şıkkımıza çıkarırsak toplamda on iki cevizimiz olacak arkadaşlar. Hemen öbür konumuza geçelim arkadaşlar. Öbür konumuzda ise EBOB ve EKOK'u göreceğiz arkadaşlar. Herhalde herkes okulda işlemiştir bu konuları. Tabii ben de dahil. Hemen EBOB ve EKOK'a geçelim. EBOB nedir? EBOB nedir? EBOB en büyük ortak bölen. EBOB en büyük ortak bölendir. EKOK ise en küçük ortak kattır. Evet arkadaşlar, şimdi EBOB'u örnek yazalım.
Mesela yirminin E B O B'unu bulalım arkadaşlar. yirmi ve hadi yirmi ve onun E B O B'unu bulalım arkadaşlar. ikiye böldük on, beş, beşe böldük bir, iki, ikiye böldük bir. beş çarpı iki on, on ile iki çarptık yirmi. yirmi ile onun E B O B'u yirmiymiş. Şimdi bir de ekok yapalım. Ekok örnek. Ekok örnek ise arkadaşlar mesela otuz ile elli. ikiye böl on beş, yirmi beş, beşe böl beş, üç, üçe böl bir, beş, beşe böl bir. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşe üç, yetmiş beş, yetmiş beş iki, yetmiş beş çarpı ikiden on sıfırı yüz elli ediyor arkadaşlar. Bunun E B O B'u da bu kadar. Şimdi arkadaşlar bir de bu konularda aralarında asal sayılar diye bir şey de var arkadaşlar. Aralarında asal nedir? İlk önce ona bakacağız. Aralarında asal nedir? Aralarında asal arkadaşlar bir veya kendine ne bölünen sayılardır. Mesela örnek. Mesela on üç ile yedi. Bu aralarında asaldır. Sonra başka ne var arkadaşlar? on dokuz ile dokuz aralarında asaldır. Bunlar aralarında asal sayılardır. Bir veya kendinden bölünen sayılar. Şimdi arkadaşlar, şimdi başka bir konuyu göreceğiz. Bu konuda hemen o zaman tekrar ettiğimiz şeyler arkadaşlar bir tane üstünden geçelim arkadaşlar. Ya da sorular çözelim arkadaşlar. Örnek çıkmış soruları. Bu sorular arkadaşlar basit sorular. Ama birazcık zorlayabilir. EBOB EKOK karışık.
Karışık örnek sorular. bir. Bir tane dikdörtgenimiz var, tamam mı arkadaşlar? Bu dikdörtgen, dikdörtgen de böyle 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 gidiyor. Böyle aşağı doğru da gidiyor arkadaşlar. Burası yetmiş sekiz santimetre, burası da elli dört santimetre arkadaşlar. Bunun şimdi en az olabilmesi, e bu arada en az kaçtır? En az olabilmesi için bunların neyini bulmamız lazım? EBOB'unu alacağız arkadaşlar. yetmiş sekiz ile elli dördün EBOB'unu alıyoruz. ikiye böldük. yirmi yedi. ikiye böldük üç var. üç kere altı on sekizden dokuz. üçe böldük on üç. üçe böldük dokuz. üç kere iki altı. Bunun EBOB'u altı geliyor arkadaşlar. Sonra bunu işte sonra yetmiş sekizi bunu bir altıya bölüyoruz arkadaşlar. Cevabımız on üç geliyor. Şimdi bu on üç, yani burası beş geliyor. beş artı beşten burası on oluyor arkadaşlar. Burası da kısa genel orta uzundan on dört oluyor. on çarpı on dörtten de burası yüz kırk oluyor arkadaşlar. Ve biter. Diğer bir sorumuza geçelim. İkinci soru arkadaşlar. Hemen soru ikiye geçelim arkadaşlar. Geçelim. Soru iki. Şimdi bir tane çocuk var, tamam mı arkadaşlar? Bu çocuk böyle doksan sekiz santimetre ile doksan sekiz kilometre hızla gidiyormuş, tamam mı? Bir tane daha çocuk var. Bu, bu arkadaş da yetmiş iki kilometre hızla gitsin. Bu arkadaşların e, en az olabilmesi için ne yapmamız gerek diyor. doksan sekiz ile yetmiş ikinin EBOB'unu alacağız arkadaşlar. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekizden dokuz. Sonra arkadaşlar başka var mı? Yok, pardon arkadaşlar, ekokunu alıyoruz. on sekiz, kırk dokuz, ikiye böldüm dokuz, kırk dokuz. Sonrasında üçe böldüm üç, kırk dokuz. yediye böldüm. İşte böyle gidiyor arkadaşlar.
Burası da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı çarpı yediden iki, dört de var yüz on iki ediyor arkadaşlar. En az olabilmesi için de tek tek yüz on ikiyi mesela ikiye bölüyoruz arkadaşlar. beşe böl on, on iki, altı, elli altı. Demek ki bu elli altıymış. yetmiş ikiyi ikiye bölüyoruz arkadaşlar. üç, altı, on ikiden altı, otuz altı. elli altıdan da otuz altıyı çıkarırsak arkadaşlar cevabımız yirmi. Arkadaşlar artık son sorulara, son sorumuza geldik arkadaşlar artık. Bu sorular basit sorular arkadaşlar yani. Herkes yapabilir bu soruları. İsterseniz yapabilirsiniz. Soru üç. Bir bakkal var. Bu bakkal saatte elli kilometre. Bu bakkal da otuz kilometre ile gidiyor. Tamam mı arkadaşlar? elli ile otuzu bir E B O B'unu bulalım. Ekokunu. ona böldük üç, beş, beşe böldük bir, üç, üçe böldük bir. beş kere on, elli. elli ile üç, yüz elli. yüz elli. Şimdi bize en az diyor. yüz elli ile elliye böl üç. yüz elliyi otuza böl beş. beş eksi üç, iki cevabına ulaşılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha soru yapalım. Soru dört. Şimdi bir tane bizim burada evimiz var, tamam mı arkadaşlar? Böyle bacalar, sobalar var. Böyle işte. Bu ev şöyle. Burada da bakkal var. Burada bir tane çocuk var arkadaşlar. Bu çocuk bir tane de var tabi aşağısında. İşte bu çocuk e, doksan kilometre ile gidiyor. Bu çocuk ise altmış kilometre ile gidiyor, tamam mı? Oraya ulaşacağı eve. En fazla kaç kilometre ile gider diyor. doksan ile altmışı ekokunu alacağız. ona böldük altı, dokuz, üçe böldük iki, üç, üçe böldük bir, iki, ikiye böldük bir. üç kere üç dokuz, dokuz kere on doksan, doksanı ikiye çarparsan yüz seksen. yüz sekseni doksana böl iki. yüz sekseni altmışa böl üç. üç artı ikiden beş cevabına ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bitti.